Arkadaşlar iyi akşamlar. Kasım ayı portföy dağılım raporlarına incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Rota Portföy Para Piyasası TL fonundan başlıyoruz. Fonun toplam net varlık değeri 3 milyar 135 milyon 522 bin 991 TL. Fonun kuruluş tarihi 2022 senesinde kurulmuş. Yaklaşık 1,5 senelik bir fon. Kasım ayı sonu itibariyle katılma payı fiyatı 1 lira 51 kuruş. Önceki ay katılma fiyatı 1 lira 46 kuruş. Aylık %3.22 artış göstermiş. Yılbaşına göre %31, yıllık %34.35 artış gösteriyor. Şimdi para piyasası fonlarının risk değerleri 1 ya da 2'dir arkadaşlar. Daha çok garanti olarak tahvil, finansman bonosu, devlet tahvili, repo, katılma hesapları, mevduat hesapları gibi varlıklara yatırım yaparlar. Bunların içinde hisse senetleri ve riskli varlıklar yoktur. Değerli metaller yoktur. Şimdi burada Rota portföyün özel sektör tahvili %4, finansman bonosu %14, devlet tahvili repo %19, katılma hesapları %2.81, Takasbank para piyasası fonları %9.75, vadeli mevduat %47.29 gibi gördüğünüz üzere risk oranları düşük varlıklara yatırım yaptığı gözüküyor. Kasım ayı nakit girişleri 16 milyar 271 milyon 762 bin 586, nakit çıkışları 15 milyon 678 15 milyar 678 milyon 810 bin 226 TL olarak gerçekleşmiş. Şimdi hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Finansman bonolarını görüyorsunuz. Değişik kurumlardan A1 Kapital, Akiş Gayrimenkul, Akça Kimyevi Maddeler, Ata Yatırım, Çağdaş Factoring, Doğan Trend Otomotiv, Dardanel, Ünlü Menkul, Dio Boya Fabrikaları, QNB Finans, Info Yatırım, Kent Finans, çeşitli yatırım kuruluşlarının ve finans ve factoring kuruluşlarının Finansman bonolarını görüyorsunuz. Ulusal Faktoring, VDV Filo, Volkswagen Doğuş, özel sektör tahvilleri var. Finansman bonolarında 442 milyon 550 bin 734 TL yatırılmış. Özel sektör tahvillerinde Enerjisa Enerji, Hedef Araç, Cortex Mensucat, Vestel Elektronik gibi tahvillerde özel sektör tahvillerinde 148 milyon 230 bin 205 TL yatırılmış. Varlığa dayalı menkul kıymetlerde FIBA Bankası, Paşa Yatırım Bankası gibi Türkiye Menkul Kıymetleştirme Şirketi 112 milyon 684 bin 628 TL yatırılmış. Katılma hesapları var Ziraat Bankası'nda 2 adet 114 milyon 673 bin 972 TL ve diğer vadeli mevduatlar sırayla devam ediyor. Vakıfbank'ta, FIBA Bank'ta, Alternatif Bank'ta bayağı yüklü miktarda vadeli mevduatı bulunuyor. Çeşitli hesaplarda repolar var. Çeşitli kuruluşların repoları. Akbank, Tofaş, Kozal, Repo, Pegasus, Tüpraş, Şişe, Aselsan, Oyakçe, Gübre fabrikaları gibi 2 milyar 319 milyon 55 bin 186 TL repo ve vadeli mevduatlarda bulunuyor. Fon toplam değeri 3 milyar 135 milyon 522 bin 991 olarak gerçekleşmiş. Bu fonumuzu inceledik. Bir sonraki fonumuza bakalım. Arkadaşlar yine Rota Portföy İlaç ve Medikal Teknolojileri Değişken Fonu'nun Kasım ayı portföy dağılım raporuna bakıyoruz. Toplam değer ve net varlık değeri 31 milyon 742 bin 983 TL olarak gerçekleşmiş. Fonun kuruluş tarihi 10.06.2022. Kasım ayı sonu payı fiyatı 1 lira 78 kuruş. Bir önceki ay fiyatı 1 lira 70 kuruş.
Aylık olarak %4.84 artış göstermiş. Yılbaşına göre %29, yıllık %33.51 yükseldiği gözüküyor. Hisse senetleri var %22.31. Türk hisse senetleri, katılma belgesi %0.95, VİOP %32.83. Yabancı hisse senetleri var %38.49. Nakit girişleri 6 milyon 853 bin 373 TL olarak gerçekleşmiş. Nakit çıkışları 13 milyon 534 bin 434 TL. Hisse senetlerine bakalım. Agrotek Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi 100 bin adet bulunuyor. Deva Holding 32.666 adet. Eczacıbaşı İlaç, Gen İlaç ve Sağlık Ürünleri, Mediterya Tıbbi Malzemeleri gibi Türk hisse senetlerini bulunuyor. Ve yabancı hisse senetleri ve ETF'ler var. Kanada'dan, Almanya, Fransa, İsviçre, Hollanda ve Amerika'dan çeşitli yabancı hisse senetleri bulunuyor. Toplam hisse senetleri 28 milyon 961 bin 718 TL olarak gerçekleşmiş. Katılma belgeleri var Rota Portföy Yönetiminin ve VİOP işlemleri bulunuyor. Arkadaşlar fonun toplam değeri 31 milyon 742 bin 983 TL olarak gerçekleşmiş. Bir sonraki fonumuza geçelim. Bir sonraki fonumuz yine Rota Portföy İklim Değişikliği Çözümleri Değişken Fonu. Net varlık değeri 20 milyon 916 bin 643 TL. Fonun kuruluş tarihi 21.07.2022 tarihinde kurulmuş. Ay sonu katılma payı fiyatı 2 lira 02 kuruş. Bir önceki ay 1 lira 84 kuruşmuş. Aylık %9.86 artış göstermiş. Yılbaşına göre %56.47. Yıllık %57.06. Hisse senetleri bulunuyor. %17.77'si hisse senedinde. Katılma belgesi %3.33. VİOP %31.14. Yabancı hisse senetleri bulunuyor. %40.35.
Buradan devam ediyoruz. Nakit girişleri 3 milyon 88 bin 188 TL. Nakit çıkışları 1 milyon 533 bin 135 130, 185 TL olarak gerçekleşmiş. Evet, hisse senetlerinde Anadolu Grubu Holding, Agrotek Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi, BİM Birleşik Mağazaları, Enerjisa Enerji, Otosan, Koç Holding, Pınar Süt, Sabancı Holding, Şişecam, Tofaş Türk Otomobil Fabrikaları, Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası, Vestel Elektronik gibi Türk hisse senetleri bulunurken yabancı hisse senetlerinden Kanada'dan, İsviçre'den, Almanya'dan, Fransa'dan, Japonya, Hollanda ve Amerika'dan değişik tarım ve enerji şirketleri bulunuyor. Toplam 18 milyon 69 bin 712 TL'lik hisse senedi var. Katılma belgelerinde Rota Portföy Yönetiminin katılma belgeleri bulunuyor. 1 milyon 252 bin liralık. Evet, toplam olarak fon toplam değeri 20 milyon 916 bin 643 TL yatırım yapmış fon. Arkadaşlar, bu videomuzda 3 adet fonumuza göz attık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.